Merhaba değerli izleyenler, bugün size Eşek Platformu'nun yasalara dokunma uygula kampanyasının nedenlerini anlatmak istiyorum. Özellikle de e, meclisteki yasama süreçlerini anlatarak nedenlerinden bahsetmek istiyorum. E, yasalara dokunma bozuyorsun. Yeter ki etkin uygula diyoruz. Çünkü her bir yasanın kendi içerisinde kendi tutarlılığı, kendi bütünlüğü var. Ama bizim ülkemizde torba yasa yapma yöntemiyle bu yasa, yasaların bütünlüğü, kanunun genel gerekçesi bozuluyor. Hatta ve hatta yasa maddelerinden her birinin bazılarının içinden bir cümle eklenip bir cümle çıkartılarak yapılan değişikliklerle o maddenin kendi gerekçesi, özel gerekçesi bile e, bozulabiliyor, aykırı olarak e, karşımıza çıkabiliyor yapılan düzenlemeler. Tabii Her bir teklifin de kendi gerekçesi var ama o teklifin gerekçesi yasanın gerekçesiyle, maddenin gerekçesiyle çoğu zaman örtüşmeyebiliyor. Bu tip sorunları çok yaşıyoruz. Torba torba yasa yapmak, her gün yasa yapmak, yeniden yeniden yasa yapıp değiştirmek ve tekrar bir takım düzenlemelere gitmek. Bunlar antidemokratik ülkelerin e, yasa yapım yöntemlerinden kaynaklanan işler. Demokratik yasa yapım yöntemleri uzun zaman üzerinde düşünülerek, tüm tarafların görüşleri alınarak, olgunlaştırılarak parlamentoya getirilir ama bizim bak bakıyoruz ki parlamentomuzda her gün e, yasa teklifleri, değişiklikleri görüşülüyor. Her gün yasa teklifi, değişikliği görüşülmesi e, meclisin e, iç işleyişinin de demokratik olmasını önlüyor. Aslında meclisin iç işleyişi de tıpkı toplumun geneli gibi tüm yönetim anlayışı gibi demokrasiden son derece uzak. Demokrasiden son derece uzak olan bu meclis iç tüzüğüne bağlı işleyiş e, yazık ki Bizim sivil toplumun, e, kadın örgütlerinin hayatına değen konularda son derece duyarsız bir şekilde değişiklik yapmalarına yol açmalarıyla sonuçlanıyor. Değişiklik yapıyorlar, son derece duyarsız bir şekilde bizim görüşlerimiz alınmadan e, iyileştiriyoruz adı altında bozuyorlar yasaları ve bu nedenle de yasalara dokunma uygula diyor. Dokundukları zaman bozuyorlar çünkü. Neden bugün bu konuya girdim? Çünkü biz Eşik Platform'da uzun zamandır meclisi izliyoruz. Gece nöbetlerimiz var. Gece nöbeti diyoruz adına çünkü biliyoruz ki bazen genel kurul toplantıları gece yaralarına kadar, bazen komisyon toplantıları 12-14 saatlere kadar uzayabiliyor. İşte bu nedenle sürekli meclisi takip etmek, başımıza örülecek çorapları görebilmek için daha doğrusu e, ee, karşımıza ne çıkacağını bilmek gerekiyor. Bugünlerde biliyorsunuz ki Türk Ceza Kanunu'nda bazı değişiklikler öngörülüyor. Bu yasa teklifi iktidar tarafından hazırlandı. İşte Cumhurbaşkanı duyurdu, çeşitli iktidar mensubu kişiler duyurdular. Basında daha önce yayınlandı vesaire. Ama sonra komisyonlara geldi. Meclis komisyonlarına geldikten sonra zaten içerik hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Öncesinde topluma ben şu konuda şu değişiklikleri yapacağım diye resmi bir bilgi de verilemiyor. Böyle bir teklif hazırlayacağım diye bir bilgi de verilmiyor. Üzerinde tartışamıyoruz yani. Komisyona geldikten sonra da bu TCK ve bazı kanunlarda değişiklik teklifi neydi kadına yönelik şiddetle mücadelede yeni adımlar atıyoruz gibi kocaman bir lafla getirdiler daha ciddi adımlar atıyoruz diye kocaman bir lafla getirdiler. Ama e, içinde tabii ki daha çok önemli bir başka konu da yer alıyordu. Sağlıkta şiddet konusuyla ilgili adımlar atılacaktı bu teklifte. Oysa teklifin içeriğine baktığımız zaman kadına yönelik şiddetle mücadele alanında gerçek anlamda bir iyileştirme iyileştirmeden söz etmek mümkün değil. Böyle bir teklif içeriğiyle Kesinlikle şiddetle mücadele söz konusu olamaz. Gerçekte bu teklifte getirilenlerden fazlası, bu teklifte getirilenlerin daha etkili hali mevcut yasalarda var. O mevcut yasaları kullanmak, uygulamak yerine, etkin uygulamak yerine sürekli bir değişiklik içindeler. Antidemokratik bir yöntem. Yani bir demokratik ülkede her gün yasa yapılmaz. Her hafta hatta her hafta değil hatta e, pek çok demokratik ülkenin parlamentosunda bir yasama yılı boyunca yasa, yeni yasa yapılmaması da mümkündür. Yapıldığı da görülmeyebilir yani. E, çünkü önemli olan yasaların etkin uygulanması, sürekli bir değişiklik, e, habire farklı eklemeler yapılması yasanın ruhunu bozuyor, gerekçelerine aykırı oluyor ve işleyişi uygulamayı Gerçekleştirecek olanların yasadan haberdar olması bile zaman alıyor, öğrenmesi bile zaman alıyor olduktan yargıya kadar. Dolayısıyla şiddetle mücadele konusunda mevcut yasaların etkin uygulanmasını isterken yeni gelecek yasaların nasıl bir e, değişiklik yapacağına, nasıl zorlaştıracağına, bu mücadeleyi nasıl zorlaştıracağına dair fikrimizin olması gerekiyor. Evet, eşik platformu olarak komisyonlara geldiğinde inceledik, e, açıklamamızı yaptık. Hatta çok geniş bir bilgi notu hazırladık ve tüm milletvekillerine de gönderdik o bilgi notunu. E, ve komisyonlardaki tartışmalarda milletvekillerinin bu bilgi notuna dayanarak şerhler düştüğünü gördük. Ancak şimdi genel kurula gelme aşamasında. Genel kurula ne zaman geleceği pek belli değil. Dedik ya demokratik değil işleyiş. Meclis iç işleyişi de demokratik değil. Yani düşünebiliyor muyuz bir ülkede, bir demokratik ülkede bir hafta boyunca parlamentonun hangi konuları görüşeceğine, o haftanın gündeminde neler olduğuna dair toplum bilgilendirilmesin. Yani ilgilenenlerin rahatlıkla ulaşıp gündemi öğrenebileceği bir şeffaflıktan, açıklık politikasından söz edemiyoruz. Biz o kadar arıyoruz o gece nöbetçileri grubunda arkadaşlarımız e, meclis sitesinden sürekli takip ediyorlar. Sürekli takip ediyorlar ve gündem e, sıralaması içerisinde hiç anlaşılmaz bir şekilde yasaların e, hafta başında belirtilen gündem sıralamasının hafta içerisinde çoktan değiştiğini görebiliyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Cuma günü parlamento genel kurul oturumları tamamlanır biterken Cuma günü 189. sırada idi Türk Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik teklifi. Pazartesi günü genel kurul toplanmadığı için genel kurul gündeminde bir değişiklik olması beklenemezdi. Ama salı günü baktığımızda o 189. sırada haftayı tamamlayan teklif Birdenbire 37. sıraya gelmiş. Birdenbire 37. sırada o arada bazı uluslararası anlaşmalar vesaire e, gerçekleştirildi. Onların görüşmeleri gerçekleştirildi genel kurulda. E, fakat bu kadar 189'dan 37'ye düşecek kadar bir hızla olmadı. Bu gündemin hazırlanışı, meclis başkanlığının işi. Tabii ki e, bütün e, parti gruplarından da temsilciler var orada. Başkan vekilleri olarak her partiden temsilciler orada birlikte gündemi hazırlıyorlar. Ancak yazık ki hiçbirisi tam olarak gündemi toplumla, kamuoyuyla paylaşmıyor. Asıl olarak meclisin, meclis başkanlığının yapması gereken bir iş. Ama hayır biz tanıdığımız milletvekilleriyle, eriştiğimiz milletvekilleriyle e, görüşerek bu gündemi takip etmek zorunda kalıyoruz. Ama gündemi takip etmek de çok... E, İşe yaramıyor çünkü gündemde dediğim gibi bir anda topar e, değişikliklere uğrayabiliyor. ve Şimdi Salı günü 37. sıraya gelen bu teklif Çarşamba ya da Perşembe günü gelir mi ondan da emin değiliz çünkü spor e, federasyonlarıyla ilgili yasal düzenlemeler gündemde olacak. Deniyor bu hafta için. Yani bu hafta da TCK meclis gündemine gelmeyebilir. Genel kurul gündemine daha doğrusu gelmeyebilir. Fakat her şeye rağmen biz gene titizlikle nöbetli nöbette olmaya devam edeceğiz. Böyle bir ülkede her an her şeyin olabildiği bir ülkenin parlamentosunda da her an her şey olabiliyor. Dolayısıyla eş eşit platform gönüllüleri daima meclisi yakından takip ederek Gündemi e, takip ederek tartışmaları takip ederek hazır olmaya neye hazır olmaya çalışıyoruz? Neye hazır olacağız? Tabii ki teklif genel kurul gündemine geldiğinde görüşmeler başladığında oylamadan önce haberdar olmamız, görüşmeler başlamadan önce haberdar olmamız, toplumu bilgilendirmek, kamuoyunu bilgilendirmek için üstleniyoruz. Kamuoyuna bilgi aktarmak için üstleniyoruz. Meclis yapmıyor çünkü kadar berbat bir durum. meclis yapmadığı için bizler kamuoyunu bilgilendirme işini üstlenirken aynı zamanda da tabii ki sosyal medyayı harekete geçirmeye çalışacağız. Bu teklif gerçekten de bazı konularda çok büyük sorunlar içeriyor. Çünkü bu teklifin kabul edilmemesi lazım. Muhalefetten bunu istiyoruz. Diyanet Akademisi oylamasında olduğu gibi muhalefet partilerinden 34 tane kabul oyu çıkarsa yıkarız o muhalefet partilerini. Gerçek bu kabul edilebilir bir durum değil. Çünkü e, örneğin kravat indirimi olmayacak diye ala ile konuştular. Kravat indirimi tabii ki sembolik bir ifade ve kadın örgütlerinin kısaca anlatmak için uzun yıllardan beri kullandığı bir e, takdiri indirim hatasını ifade eden söz. Aa, ama iktidar bunu kadın örgütlerinin bu kısaca anlatabilmek için kullandıkları e, tanımı e, çok benimsedi, kabullendi ve kravat indirimini kaldıracağız diye ortaya çıktılar ve teklifte takdiri indirimlere kısıtlama getiriyoruz dediler. Takdiri indirime kısıtlama getirmek aslında hukuken oldukça sorunlu bir şey. E, hukuken oldukça sorunlu olan bu e, indirme talebi e, çok iyi düşünülerek, tasarlanarak kullanılması gereken ifade yasa maddesinde. Fakat hiç iyi düşünmeden bir veya kelimesi ekleyerek oraya pişmanlık kavramına bir veya ekleyerek iktidar yasada değişiklik yaptı. indirim İndirim ile ilgili yasada değişiklik yaptı. Hakimin takdir hakkı, takviri indirim denilen şeyle veya pişmanlık diye eklediği zaman oraya o veya kelimesi yasanın bütününü, maddenin bütününü oldukça bozduk ee, ve herhangi bir şekilde mahkeme sırasında e, bir e, sanığın derhal ben pişmanım demesi pişman olduğuna hakimi inandırmak için çeşitli tavırlar içerisine girmesi kravat vesaire değil bu ben pişmanım demesi önemli olan bunu söylediği zaman hakim ona güvenmezse, o takdiri indirimi vermezse bu sefer Anayasa Mahkemesi eşitlik ilkesine aykırı bularak onu derhal ortadan kaldırabilecektir. Böyle bir bozma var orada bu bir tehlike. Yani artık her pişmanım diyene hakimlerin mutlaka indirim vermesi gereken bir durum ortaya çıktı. Artık takdiri indirimi sınırlıyoruz dediler. Tam tersine takdiri indirimi genişleten, mecburen genişletmek zorunda bırakan bir ifadeyi soktular oraya yasa maddesinde. Burada bir sorun var. Onun için diyoruz ki yasalara dokunma bozuyorsun. Yasalara dokunma bozuyorsun dediğimiz bu durum aslında bir yandan da mevcut yasaların uygulanması için gerekli bir yönlendirme. Mevcut yasaların uygulanması örneğin TCK 96. maddede, ee, bu yeni pakette getirmek istedikleri bazı hükümler varsa, ee, sistematik şiddet, işkence ve eziyettir. Israrlı takip suçu işkence ve eziyettir insanlara ve bu 96. maddeyi hiç yeni yasa yapmadan ısrarlı takip suçu da kullanabilirlerdi. O ısrarlı takibin içerdiği başka suçlar varsa diğer kanunu maddeleri devreye girer. Onun üstüne onlar da kullanılırdı. Mesela kasten yaralama olsa vesaire. Fakat kasten yaralamada da TCK 96 kadına yönelik şiddetle mücadele alanında çok elverişli bir madde. Onu kullansınlar onu kullansınlar ve yeni yasa yapıp da yeni maddelerle bozmasınlar. Bu yasa teklifinin içerdiği bir başka sorun da şu. Israrlı takip kavramı kullanılıyor yasa teklifinde. 6.284 sayılı yasada ise tek taraflı ısrarlı takip kavramı ile bu şiddet tanımlanıyor. Tek taraflı ısrarlı takip kavramı ile bu şiddet kullanılıyor. Şimdi şunu gördük. Teklifin komisyon aşamasında 6.284 sayılı yasada tek taraflı ısrarlı takip bekliyor ama biz burada yeni teklifte ısrarlı takip ediyoruz. Öyleyse e, bu teklifle yasa arasında bir uyumsuzluk olacak. Uyumlaştırmamız gerekir diyerek 6284 sayılı yasaya müdahale etmeye hazırlanıyor. Bunu komisyonda bir AKP milletvekili çok net söyledi. Basında da bunlar çıkıyor. 6284 ile ilgili şu mantıksızlığa bakar mıyız? Yani tüm toplumu ee, tamamen aptal yerine koymak oluyor. Yeni hazırladığınız teklifte mevcuttaki kanundaki kavramı kullanmıyorsunuz da e, başka bir kavram hakkı, e, tercih ediyorsunuz ve bu tercih ettiğiniz bu yeni kavramı e, kabul edilmiş varsayarak önceden uygulanmakta olan kanunda değişiklik için bahane olarak kullanıyorsunuz. Tıpkı nafaka konusu gibi. Nafakada da o nafaka tekrar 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 yıllardır gündeme getirilirken asıl hedef medeni yasaydı. Şimdi bu teklifte de asıl hedeflerden bir tanesi de 6284'te değişiklik yapmak. Bu amaç çok rahatlıkla görülebiliyor. 6284'te herhangi bir değişiklik yapmalarına, onu budamalarına izin vermemek gerekiyor ve e, bu hafta gelmese bile, önümüzdeki haftaya kalsa bile, daha sonraki haftaya kalsa bile muhalefet milletvekillerinin uyanık olması ve sürekli bu teklifin e, kabul edilmemesi için çalışmaları. Yani kendiniz girin, muhalefet milletvekilleri kendileri girsinler, genel kurula mutlaka hayır oyu kullansınlar ama bununla yetinmesinler. İktidar Partisi milletvekillerinden de üçer, beşer hayır diyecek kişi bulmaya çalışsınlar, polis yapsınlar. Siyaset böyle yapılmıyor ama. Bu siyaseti kadına yönelik şiddet konusunda yasanın bozulmasını önlemek için gerçekleştirsinler. Bunu bekliyor ve istiyoruz değerli izleyenler. Bu haftalık bu kadar. Hoşçakalın.